Yarası ağır değil amcamın. Şehir hastanesinde çarçabuk iyileşecek. Av esnasında kaza kurşunuyla vurulmuş olacak. Siz de terk edin bu uğursuz yeri alacığım. Satın, bırakın gidin, unutulsun burası. Beni dinle baba. Bütün hayatımızı söndüren bu çiftliği yak. O yangından hiçbir şey kurtulmasın.
Burası Selma'nın artık. Babasından ona kalmış bir hak. O ne isterse yapsın.
Görmek bile istemiyorum.
Ben de yavrum.
Bana annemi kazandırdın. Sana bütün hayatımı, mazimi ve gelecek mesut günlerimi borçluyum.
Aramıza gelmeni bunun için istemiyordum. Şahit olduğum bir cinayetin acısını yıllardır çekiyor, sustuğum için kendimi affedemiyordum. Susmakla da sana en büyük kötülüğü ediyordum. Konuşsam amcam asacaklar. Ben amca katili olarak ayrı bir ıstırap çekecektim.
Unutalım her şeyi. Bütün kötülükleri birbirimize affedelim.
Bir an önce gidelim, fazla kan kaybetmesin.